Toplanın arkadaşlar, toplanın. ÖSYM'nin en çok sorduğu eki anlatıyorum. Hangi ek? Üçüncü tekil iyelik ekini anlatıyorum. Bir kelimenin başına, bir ismin başına onun getirebiliyorsan, onun yani ona ait, onun getirebiliyorsan o kelimede bulunan I, I, U, Ü ekine ne diyeceksin? İyelik eki. Üçüncü tekil iyelik eki diyeceksin. Kitabı yok satıyor. Başına ne yapıyorum? Onun getirebiliyorum. Onun kitabı yok satıyor. O zaman buradaki ı'ya ne diyecekmişsin? Üçüncü tekil iyelik eki. Devam ediyorum. Sınavı iyi geçmiş. Onun sınavı iyi geçmiş. Buradaki ı iyelik eki. Kalemi kuvvetli. Onun kalemi kuvvetli. Buradaki i'ye ne diyeceksin? Üçüncü tekil iyelik eki diyeceksin. Kaç zamandır yolu buraya düşmedi. Kaç zamandır yolu buraya düşmedi. Onun yolu. Başına onun getirdim. O zaman buradaki u üçüncü tekil iyelik eki. Sıkıntı yaşamayacağız. Bu seriyi sakın kaçırma. Yeni yeni güzel güzel bilgiler geliyor. Takipte kal. Görüşürüz. Hırs yaptım. İyelik ekini yapamayan öğrenci kalmayacak. Hırs yaptım. İkinci video. Belirtisiz isim tamlamalarındaki tamlanan ikincinin almış olduğu ek her zaman iyelik ekidir. Peki belirtisiz isim tamlaması nasıl bulunur? Bak buraya yazdım. İkinci kelimeye yani tamlanana ne sorusu sorulduğunda yanıt aldığın tamlama belirtisiz ad tamlamasıdır. Bak çok basit. Bak şimdi buraya. Ne kitabı? Ders kitabı. Ne kitabı? Türkçe kitabı. Bu belirtisiz bir ad tamlamasıdır. Sonda yuvarlak içine aldığım ı'lar iyelik ekidir, unutma. Devam ediyorum. Deneme sınavı. Ne sınavı? Deneme sınavı. Ne sınavı? Türkçe sınavı. Buradaki ı'lar iyelik eki, unutma. Devam edelim. Boya kalemi. Ne kalemi? Boya kalemi. Tahta kalemi. Ne kalemi? Tahta kalemi. Sondaki i'ler iyelik. Çevre yolu. Ne yolu? Çevre yolu. Hava yolu. Ne yolu? Hava yolu. Sondaki u'lar iyelik eki. Şahane bir bilgi. Takipte kal. Üçüncü video geliyor. Bu iş bugün bitiyor. Bu seriyi izleyen herkes bugün iyelik ekini öğrenecek. Söz veriyorum. Garanti. Hadi başlayalım. Şimdi de belirtili isim tamlamasını bulacağız. Neden? Çünkü belirtili isim tamlamalarında da ikinci kelimenin aldığı ek iyelik eki. Peki Nazlı Hocam, belirtili isim tamlamasını nasıl buluyorsun? İkinci kelimeye bu sefer neyin ya da kimin sorusunu soruyorum.
Nazlı'nın kitabı. Kimin kitabı? Nazlı'nın kitabı. Al sana belirtili isim tamlaması. Onun sınavı. Kimin sınavı? Onun sınavı. İkinci kelimeye neyin ya da kimin sorusunu soruyorum. Yanıt aldığım tamlama belirtili ad tamlamasıdır. Sonundaki tamlananın aldığı ek iyelik ekidir. Yani şuradaki ek iyelik ekidir. Onun sınavı derken iyelik ekidir. Çocuğun kalemi. Kimin kalemi? Çocuğun kalemi. Belirtili isim tamlamasıdır. Sondaki i iyelik ekidir. Kasabanın yolu. Neyin yolu? Kasabanın yolu. Belirtili isim tamlamasıdır. Sondaki u iyelik ekidir. Dördüncü videoda görüşelim. Takipte kalın. Hani çok korktuğunuz iyelik eki vardı ya. Üçüncü tekil iyelik eki. Bitti. Bitti. Bundan sonra bütün soruları yapacaksın. Bitti. Hadi şimdi bir de özet yapalım. Bir ismin başına onun gelebiliyorsa o isimde bulunan I, I, U, Ü neymiş? Üçüncü tekil iyelik ekiymiş. Buraya gel. Belirtisiz isim tamlamalarında nasıl buluyorduk belirtisiz isim tamlamasını? İkinci kelimeye ne sorusu sorularak. Belirtisiz isim tamlamalarında sondaki tamlananın aldığı ek. Oradaki I, I, U, Ü ne? İyelik eki. Peki belirtili isim tamlamasında o da aynı. Belirtili isim tamlamasını nasıl buluyormuşuz? Neyin, kimin sorusunu sorarak. Nereye soruyoruz? İkinci kelimeye. Yanıt aldıysak belirtili isim tamlaması. Sonundaki ek ne eki? Unutma, sonundaki ek iyelik eki. Peki bir bilgi daha. Tamlayan ekinin diğer adı neydi? Bu da sınavda soruldu. İlgi, durum eki. Şahane bir bilgi. Birazdan, birazdan bir sonraki videoda da belirtme ekini anlatacağım. Takipte kalın. Görüşürüz. Belirtme durum ekindeyim. İsmin i hali diye küçükten öğrendiğiniz belirtme durum ekindeyim. Bir diğer adı yükleme eki. Bir diğer adı gösterme ekidir. Üç tane adı var, dikkat et. Belirtme durum eki, yükleme eki, gösterme eki. Ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar neyi, kimi, nereyi, hangisinin sorularını soracağız. Cümlenin tamamı okunmadan o ekin ne olduğunu sakın söyleme. Okuyorum cümleyi. Kitabı bulamıyorum. Neyi bulamıyorum? Kitabı. İşte buradaki ı belirtme ekidir. Devam et. Sınavı iptal ettik. Neyi iptal ettik? Sınavı. Buradaki ı belirtme durum ekidir. Kalemi kırdı. Neyi kırdı? Kalemi kırdı. Bak, belirtme durum ekidir. Yolu şaşırdım. Neyi şaşırdım? Yolu şaşırdım. Buradaki ek belirtme durum ekidir. İyelik ekiyle belirtme durum ekinin farkını anlattım.
Bence bu iş halloldu. Ne yapın? Takipte kalın. Görüşürüz.